Arkadaşlar öncelikle hepinize selamünaleyküm. Bugün sabah 5'te size PUBG videosu atacaktım. Atamadım arkadaşlar. Çünkü hesabıma girdim ve hesabım çalınmış arkadaşlar. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum, olmuyor. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Bir türlü hesabı alamıyorum arkadaşlar. Olayı anlatayım arkadaşlar. Nasıl desem şimdi. Benim Ali diye bir arkadaşım var yani. Benden büyük Azerbaycanlı. Azerbaycan'da oturuyor yani arkadaşlar. Şimdi o bana dedi ki şöyle şöyle yap, onu yap, bu şifreye gir. Bu olacak, şu olacak dedi. Hesaba da giremedim. Onların hepsini yaptım. O da çok sevdiğim bir arkadaşım arkadaşlar. Yani ben güvendim, yaptım. Daha hesaba giremedim. Hesabı çalmış arkadaşlar. O yüzden size PUBG Mobile videosu atamayacağım. Bakın PUBG ismi de buydu arkadaşlar. PUBG Mobile'deki ismim de buydu. Yani bakın buydu arkadaşlar. İşte buydu. Çalındı arkadaşlar bu hesap. O yüzden artık daha PUBG Mobile videosu atabilir miyim bilmiyorum. Hani şu an sadece PUBG Lite'la PUBG Minecraft videosu atabilirim. Ama önümüzdeki günler ben para yatırabilirsem oyuna ya da RP falan açarsam PUBG Mobile videosu gelir. Yani arkadaşlar hesabım çalındı ya. İşgalci AKM vardı. AKM desenleri vardı. Yani bir tane yeni set çıkardım efsane. Öyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Destek amaçlı videoyu beğenip abone olmayın. Abone olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.